Ellerinizden öperim hocam, nasılsınız?
Sağ ol ya. Buyurun.
Hocam şimdi dün biz onkoloji doktoruna gittik ve sonucunu gösterdik.
Evet.
Size de gönderdiğim gibi tertemiz çıktı. Kemoterapiyi kestiler. Akıllı ilaç 2 yıl devam edecek dedi. Bütün metastaslar hepsi bitmiş.
Çok sevindim ya Yahya.
İşiniz gelmedi hocam.
Çok sevindim Yahya diyorum.
Hocam vallahi biz size çok sevindik. Çok dua ediyoruz size.
Şimdi annen 3 ay mı kullandık biz?
3 ay kullandık. Direkt etkisizlik gösterdi. Hocam biz 3 ay kullandık. Tam da 3 ay bitmeden bu 3. serinin 3.
Tamam. Yani propolisi 3 ay, 2,5 ay falan oldu herhalde, değil mi?
yani işte tabii 2,5 ay kullandık. Omurilikte ve karaciğerde metastasımız vardı. Biz kemoterapi kullanırken metastas yaptı.
Hem kemikte hem karaciğerde kemoterapiye rağmen gitmediği gibi metastaz yaptı.
Tabii ki kemoterapiye evet metastas yaptı.
Hı. Meme kanseriydi değil mi?
Üçlü negatif meme kanseri. Evet.
58 yaşındaydı annen. Hı hı.
Aynen öyle hocam. Üçlü negatif meme kanseriydi. Geçen sene ameliyatımız olduk. İşte bir yıl sonra size ulaşabildim. Kemoterapi kullanırken bu metastas yaptı. Biz 2,5 ay kullandık. 2,5 ayda tertemiz oldu Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah. Çok sevindim ya Yahya.
Şimdi tekrar işte nasıl önerirseniz o şekilde devam edeceğiz. Hocam Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Yani bu bizim için bir mucize. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Tamam. Tamam, bu konuşmayı paylaşabilir miyim? İzin verir misin?
Hocam tabii ki ne demek izin verir misiniz?
Tamam. Tamam. Tamam Yahya.
Herkese tavsiye ederim. Hocam ellerinizden öperim.
Tamam. Estağfurullah.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Rabbim cümle hastalara şifa versin.
Sizin de Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol.
Ellerinizden öperim.
Estağfurullah.
Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz Yahya'cığım. Onu konuşuruz.
Sağ ol hocam.
Nasıl kullanacağınızı anlatırım ben size, tamam mı?
Tamam hocam.
Bundan sonrası için. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Müsait olduğunuzda görüşmek üzere.
Sağ ol. Sağ ol Yahya.
Çok sağ olun.
Sağ ol.